أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا.
Ev dua Halili ya Muhammed Mustafa. Dini İslam, dini cihan, dini her peygamberan. Halık-ı Hak'te tamam kir, jera ev kir kaside. Mucizevi bejimarın, hen jiwan ji sermedin. Vay Kur'an her dem o an misli roje şahide. Ey dil pe bune baver, bune dil şad serferaz. Vay Kur'an her dem o an misli roje şahide. Çareya azadiya me jar u mezlum dünya, şiir u ta'limi Muhammed em bekin rey u mesnede.
Mekir şivan Boy hidayet dame Kur'an'a Kerim, rehberi çuna sirat-el müstakim. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Şaş nekî mecberiye ta ahireti, ta herin emneh cinan û cenneti. Em ji işqa can û dil ba xweş kelam, her bibêjin esselatu vesselam. Aye nişan kul dor erda feran, bête dünyê xatemê pêxemberan. Jar û mezlûma dixwest ew bêtelez, lew li çolê bêşivan bû mislê pez.
Kabişi seluki me rehberi me rezani mekiye Muhammed. Deka bije xelasiyame rüzgariyame azadiyame kiye Muhammed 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 Muhammed. Deka bije xelasiyame rüzgariyame azadiyame kiye Muhammed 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 Dülü cane Muhammed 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 Ruhu cane Muhammed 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 Dülü cane Muhammed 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 Ruhu cane Muhammed.
Qetl û talan kufr û tuğyan zêde bû, eyb û arî sidq û rastî lê nebû.
Allah.
Sed pîroz hat xatemê pêxembera.
Esselatu aleyk vesselamu aleyk. Selamu aleyk.
Ser xêrê be ew
Aleyk.
Sed pîroz hat ew şefî'ê mehşerê.
Ey hayrul beşer, düşmez elimizde aleyke selam. Selatü selam ey hayrul enam, selam selam elfu elfi can. Selatü selam ey hayrul enam, selatü selam elfu elfi can.
Karanlıklar içinde sen bir güneş gibisin. Bu cehalet çağında ülkenin kandilisin. Bu cehalet.
Çağında bilgelik kandilisin, zulmün bu hengamında mazlumun hamisisin, davamızın rehberi, ey canım peygamberi.
Aleyke ya Resulallah, selatullah selamullah aleyke ya Habiballah.
Değiştirmeden anlatırız hepsini. Asırlar geçse bile unutmayız hiç seni. Tevhid öğretmenimiz, ey aziz peygamberim. Asırlar geçse bile unutmayız hiç seni. Tevhid öğretmenimiz, ey aziz peygamberim.
Anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere ilahi
Diyor ki, ömrüne yemin olsun ki onlar bir sarhoşluk içinde bocalayıp duruyorlar. Başka kimin ömrüne yemin etmiş Rabbimiz? Allah Celle Celaluhu bir zatın ömrüne yemin etmişse, bir zatın hayatına yemin etmişse, o hayata bakmamızı, o hayatı örnek almamızı istiyordur ki onun ömrüne yemin etmiştir. Başka hiç kimseye nasip olmayan bir ömür, başka hiç kimseye nasip olmayan bir ahlak. Evet, işte usve-i hasene de budur, hulukin azim de budur. Alınacak en güzel örnek, en muhteşem ahlak sahibi de budur. O yüzden o kutlu peygamberin bilelim ki sünneti edebin ta kendisidir. Üstad Bediüzzaman der ki, Allah onun hayatında edebin bütün envaını derc etmiş, yerleştirmiş. Her türü onun hayatında mevcut. Neden? Çünkü ne diyor Peygamber aleyhisselam? Ve eddebeni Rabbi. Şüphesiz beni Rabbim edeplendirdi. Ne güzel edeplendirdi. Allah'ın edeplendirdiği bir zat muhakkak ki onun sünneti edebin ta kendisidir. Üstad Bediüzzaman der ki, onun sünnetini tembellikten dolayı terk eden büyük bir zarardadır.
Esselatu aleyk vesselamu aleyk. Esselatu aleyk vesselamu aleyk.
Onun sünnetini tembellik yaparak terk eden büyük bir zarardadır. Hafife alarak terk eden büyük bir cinayet işlemiştir. Yalanlamayı hissettirecek bir tenkit ile, eleştiri ile terk eden büyük bir dalalet üzeredir diyor Üstad Bediüzzaman. Değerli Müslümanlar, niye söylüyorum bunu? Çünkü içinde bulunduğumuz dönemlerde bir proje var, proje. Peygamberi itibarsızlaştırma projesi. Sinsice yürütülen bir proje. Neden? Çünkü Kur'an'ı istedikleri gibi yorumlamak isteyenler, Peygamberin Kur'an'a dair yorumlarını bertaraf etmek istiyorlar. Onun sözlerini, onun Kur'an'a dair yorumlarını itibarsız kılarak Kur'an'a istedikleri gibi mana verip Müslümanları istedikleri yöne çekmeye çalışırlar. Bunun için Peygamberin sözlerine, hadislerine güveni zedeleyip inkara kapı açmaya çalışırlar. Sahabelerini itibarsız kılmaya çalışırlar. Ümmetin kabul gördüğü Buharileri, Müslimleri itibarsız kılarak o sözlere şüpheyle baktırır, onun sünnetinden uzaklaştırıp Kur'an'ı yanlış anlaşılan bir kitap haline getirmeye çalışırlar. Bu büyük bir proje değerli Müslümanlar. Bu proje sinsice yürütülen ve dışarıdan ellerin uzandığı bir proje. O halde bize düşen nedir? Bize düşen onun sünnetine her zamankinden daha fazla sarılmak. Onun sözleriyle, onun sözleriyle her an hemhal olabilmek. Tıpkı on dört asır öncesi Akabe'de eline uzanan eller gibi, Rıdvan'da eline uzanan eller gibi on dört asır öteden elimizi uzatıp Allah Resulü'nün eline, seninleyiz ya Resulallah, her sözün başımızın tacıdır ya Resulallah deyip ona biat etmeliyiz. Onun talebesi olmalıyız. on dört asır öncesi Akabe'de eline uzanan eller gibi, Rıdvan'da eline uzanan eller gibi on dört asır öteden elimizi uzatıp Allah Resulü'nün eline, seninleyiz ya Resulallah, her sözün başımızın tacıdır ya Resulallah deyip ona biat etmeliyiz. Onun talebesi olmalıyız.
Onun talebesi olanlar, düşünün, onun talebesi olmak ne demek? Eşkıya iken, mal hırsı için yol kesip eşkıyalık yaparken Ebu Zer olup bütün dünya malına mülküne sırt çevirmek demek. Ona talebe olmak, kaba, katı kalpli, kız çocuğunu diri diri toprağa gömebilecek bir vahşilikten Ömer olmaya, Faruk Adil olmaya götürmek, ulaşmak demektir. Ona talebe olmak demek, bütün dünyanın içerisinde anılmaya değer bir topluluk değilken, bedevi, vahşi adetlere sahip bir topluluk iken, medeni devletlerin küçümsediği bir toplulukken, bütün o medeni toplumlara üstad olacak, öğretmen olacak, muallim olacak insanlar yetiştirmek demek. Oldu. Onun ahlakı ve ayetlerle birleşince o yaşayan bir Kur'an oldu. O zaman o yaşayan Kur'an'ı iyi tanımalı, o usve-i haseneyi iyi bilmeli. Madem o yaşayan Kur'an'dır, o zaman Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber okumalı. Kur'an'ı okurken Allah'ın Resulü'nü de okumalı. Ancak öyle layıkıyla Kur'an anlaşılır.
Hat Ahmed'e Mürsel hat Sallu ala Muhammed. Hatifti harame hat Sallu ala Muhammed. Hadroniya çevahat Sallu ala Muhammed. Dive ve hadisane Sallu ala Muhammed. Dive ve hadisane Sallu ala Muhammed.
Güneş gibi doğdu geldi selamet. Abu hayat oldum selatu selam. Güneş gibi doğdu geldi selamet. Abu hayat oldum selatu selam. Adın yüreklere huzur veriyor. Çaresin bizlere aleyke selam. Adın yüreklere huzur veriyor. Çaresin bizlere aleyke selam. Selatu selam, ey hayrul enam. Selatu selam, elfu elfi Selatu selam ey hayrul enam, selatu selam elfu elfi can, selatu selam ey hayrul enam, selatu selam elfu elfi can.
Piroz hak dame ev şirin xelat.
Ya Muhammed Mustafa. Merhaba merhaba can can merhaba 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 ya Muhammed Mustafa. Belki bir biratiya yekitiya ve ümmetikiye
Muhammed, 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 Muhammed.
Belki bir çareseriya dilxwaziya bir gelimekiye
Muhammed, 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 Muhammed.
Selat ve selam Allah'ın seçkin elçisi, kutlu yolun parlak kandili, insanların biricik rehberi ve alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed'edir. İslam ateşini yak, bizi ve ailemizi, çocuk ve gençlerimizi seni